Tirebolu kırk iki çay. Seçkin marketler ve w w w nokta tireboluçay nokta com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağım. Tabii ki Fenerbahçe Alanyaspor galibiyetinden sonra tüm dikkatlerini Anderlecht maçına çevirdi. Avrupa'da var olmak, orada yola devam etmek adına Anderlecht maçının iki Anderlecht maçında avantajlı sonucu alıp bir üst tura çıkmak çok çok değerli. Anderlecht maçı on üç Şubat günü oynanacak, saat yirmi kırk beşte oynanacak karşılaşma. Bu maçla ilgili olarak tabii ki söyleyeceğimiz küçük bilgi, Filip Kostic, Talisca ve Milan Skriniar artık Fenerbahçe'nin listesinde, yani kadrosunda olan oyuncular. Onları bir not olarak eklemek istedim. Ee, gerçekten de çıkan isimler de var ama işte Becao, e, Oosterwolde gibi, Samet gibi oyuncular e, çıktı. Ama sonuç itibariyle bir tartışılan Oğuz Aydın meselesi var ama onun dışında e, Diego Carlos'un da sakatlanması sonrasında bu noktaya geldik. Sakatlık deyince sakatlıkla ilgili bilgi vereceğim ama Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir. Son olarak Çağlar Söyüncü ve İsmail Yüksek sakatlandı bildiğiniz gibi Alanyaspor maçında. Peki sakatların genel durumu ne? Hangi maçları kaçıracaklar? Biraz onlara bakalım istedim. Djiku yirmi Şubat Anderlecht rövanş maçına ancak hazırlanabilecek. Böyle bir durum söz konusu. Yusuf Akçiçek için e, Mourinho bu hafta hazır olur. E, artık elimizde Yusuf Akçiçek'le Mert Müldür var diyor. Ama genel veriler on üç Şubat Anderlecht maçını gösteriyor. Yani bu e, maçı gösteriyor. Bu maçla başlarsa zaten hafta sonu da oynamaya e, oynayacak diye düşünüyoruz. Anderlecht maçında da e, listede olacak diye düşündüğümüz oyunculardan biri. Diego Carlos e, Samsunspor maçıyla dönecek. Toplamda beş maç kaçıracağını söyleyelim. Çağlar ve İsmail'in az önce söylediğim gibi iki hafta olmayacağını e, ve Mert Müldür'ün de tıpkı hocanın söylediği gibi hemen şu on üç Şubat günü e, Anderlecht ilk maçında sahada olmasını bekliyoruz. Yani e, hocanın Alanyaspor maçından sonra söylediği gibi Yusuf Akçiçek ve Mert Müldür dönüyor. Çağlar İsmail için süre lazım. Djiku e, Yine dönecek oyuncular rövanşta dönebilir ama Diego Carlos konusu biraz daha beklenmesi gereken bir konu olduğunu söyleyebiliriz. Nitekim bunun için de Diego Carlos listeye yazılmadı bildiğiniz gibi. Ee, şöyle bir genel bir istatistik verisi paylaşayım. E, futbol istatistikleri, işte Uluslararası Futbol İstatistikleri Verileri Tarihleri Derneği diye bir dernek var. Onlar e, şöyle bir e, genel takımların bir listesini çıkartıyorlar ve Fenerbahçe o listede otuz dokuzuncu sıradan otuz dördüncü sıraya yükseldi. E, yine Avrupa'da mücadele eden Galatasaray'da otuz yediden kırk bire geriledi. Böyle bir durum söz konusu. İki takım e, açısından baktığımızda böyle bir Ee, yani buralar tabii bizim takımlarımız için iyi mi derseniz iyi değil. Yani otuz dörtler yirmilerin içerisine takım sokmamız gerektiği gerçeğini söylememiz lazım. Şimdi e, tabii ki alan e, Adana Demirspor maçı e, Türkiye'nin gündemine oturdu. Sadece Galatasaray, Adana Demirspor değil, Fenerbahçe ve diğer Beşiktaş, diğer kulüpler de aynı şekilde maçla ilgili yorumlar, değerlendirmeler yaptılar. Fenerbahçe'deki e, yorumlar konusunda e, Acun Ilıcalı'nın genel bir değerlendirmesi de var. Onu sizlerle paylaşalım. E, yanılmıyorsam Beyaz T V'ye bağlandı ve Mourinho'nun kontratında bir usulsüzlük yok dedi. Yani hani iki kontrat hazırlanıyor, böyle bir durum söz konusu değil dedi. VAR hakemini, orta hakemi suçluyoruz. Kabul. E, peki E, o kendini atan, e, aldatan oyuncuyu neden suçlamıyoruz diye bir cümlesi var ki e, gerçekten orada da e, yani Mertens'ten bizim beklediğimiz bir davranış değildi. Onu özellikle söyleyelim. Yani böyle olmasını beklemiyorduk, en azından onu söyleyelim. Yabancı VAR ile şampiyonluğumuzu kaybettik. Biz art niyet aramıyoruz yine de dedi. Yani yabancı VAR e, konusu. Zaten daha önce de konuşmuştuk. E, maçın orta hakeminin, yani derbinin orta hakeminin de yabancı olmasını istiyorlar. Bu arada e, Mauro Icardi'nin hem Başkan Ali Koç hem de Mourinho ile ilgili e, paylaşımları ve tepkileri konusuna da e, işaret etti. E, bunlar e, çok doğru değil e, dedi. Tabii e, bunlar e, Acun Ilıcalı'nın görüşleri, as başkan olarak çıktı, görüşlerini açıkladı. Şimdi şuraya gelelim. E, iki tane e, içte oynayan ya da içte bulunan oyuncu transferi konusu son güne geldik artık. E, Kimler var? Bunlardan bir tanesi e, hepinizin bildiği gibi Mimovic. Mimovic ile ilgili Eyüpspor, Maribor ki Maribor zaten Acun Ilıcalı'nın takımı e, talipti. Bu arada Rusya'dan Zenit'te oyuncuya talip oldu. E, ve bazı Rus kulüplerinin de istediği bilgisi var. E, Kızıl Yıldız'da on dokuz maç bir gol iki asistle e, gelmişti Fenerbahçe'ye. Ama e, tam bu noktada hani e, herhalde tahmin ediyorum Osayi Samuel gider, e, onun yerine koyarız gibi düşündüler. Ama Osayi Samuel de e, gitmedi. Onu da özellikle söyleyelim. Ve Cenk Tosun'la ilgili bir ilginç bir gelişme ortaya çıktı. E, Jose, e, Jose, Mo, Jose mi diyelim, Jose mi diyelim? Yine biz madem e, oralı e, Jose diyelim. Jose Morais'le anlaştı e, Bodrumspor ve Jose Morais de e, daha önce Mourinho'nun yardımcılığını yaptığı için Cenk Tosun'u Bodrum'a istedi. Ama şunu biz biliyoruz ki Cenk Tosun gitmek istemiyor. Hani şöyle bir şey olsa, hani gitmek isteyen bir oyuncu olsa bırakırım diyebilir belki ama gitmek istemediğini çok net bir şekilde bildiğimiz bir oyuncu, öyle söyleyebiliriz. Şimdi e, gelelim tabii bu yabancı e, sınırı gerçekten de Fenerbahçe'nin yolunu tıkadı. Ama Fenerbahçe o tıkanan yolu açmak için bugünden sezon sonuna sözleşmeleri yapmak için ya da görüşmeleri sürdürüyor. Öyle söyleyelim. E, Minson'dan bahsedelim mesela. Devre arasında çok almak istedi Fenerbahçe. Olmadı. Sezon sonu için söz kesti. Ama bu arada tabii Minson'un sözleşmesi de uzadı iki bin yirmi altıya. E, tabii ki şunu söylemek lazım. E, evet görüşüyorsunuz. Menajer de size söz veriyor ama bütün bunların yanında unutmamamız gereken bir gerçek var ki e, sezon bittiğinde başka senaryolar da konuşulabiliyor. Ama her şeye rağmen sol kanat oyuncusu olarak e, çünkü biliyorsunuz Maximin de gidecek sol kanatta. E, Minson e, gündemde bir söz alındı kendisinden. Bu sezon otuz iki maç on gol sekiz asisti var. Onu söyleyelim. Bunun dışında neler var derseniz çok dikkat çekici bir konu var. E, Marka'da e, En Nesyri'nin sırrını açıkladılar e, Marka'da. Yani diyeceksiniz ki ne sırrı varmış? İşte onu anlatalım size. Diyorlar ki En Nesyri'nin sırrı Dzeko ile birlikte oynaması. Çünkü Dzeko da daha önce e, Malaga, e, Leganes ve Sevilla takımlarında oynamıştı. E, iki bin yirmi beşte En Nesyri tüm kulvarlarda on bir gol atarak inanılmaz bir başarıya imza attı. İşte o sırrın tamamen e, Edin Dzeko'da saklı olduğu bilgisi E, Marka gazetesinde yer aldı. Gelelim bunun dışında neler var? E, iki tane genç oyuncu var. Bunlarla ilgili de e, bir tanesini scout ekibinin e, bulduğu ve önerdiği ama yabancı tercihi nedeniyle alınamadığı e, Gassime Yassine'den bahsediyorum. on dokuz yaşında Lig ikide Dunkerque'da oynuyor. E, Foot Mercato'ya göre e, Fenerbahçe oyuncuyla bir e, söz kesti e, yeni sezon için. Çünkü gerçekten çok e, gelişmeye açık bir oyuncu. Zaten e, yani eğer yabancı kontenjanı dolu olmasaydı yüzde yüz alınacak. Ben hala bir yabancı e, kontenjanı yarına kadar bir değişim oluşursa belki de e, düşünülebilecek ya da daha doğrusu gelebilecek oyunculardan biri olduğunu düşünüyorum. El Hadji Malick Diouf'la da söz kesildi. O da yirmi altı yaşında bir oyuncu, Slavia Prag'ın oyuncusu. Bu iki oyuncu e, aynı zamanda Wonderkid e, olarak transfer edilecek. Bir anlamda Mimovic gibi bir transfer olacak. Yani kadro gelecek sezon hem e, yükseltilecek, e, şu manada söylüyorum, kalite olarak yükseltmeye çalışılırken bir yandan da geliştikçe Avrupa'ya satılacak oyuncular e, ön plana çıkıyor. Bu manada benim İtalyan basınına yansıyan ama benim çok da fazla e, inanmadığım bir transfer haberi daha var. O da Matias Vecino iki bin yirmi beşte sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. Onunla da Fenerbahçe el sıkıştı haberi var ama ben otuz üç yaşında bir oyuncunun gelecek sezon otuz dört olacak el sıkışılmasının söz konusu olduğunu düşünmüyorum. Sadece İtalyan basınına da yansıdığı için sizlerle paylaşmak istedim. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.